Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yirmi altıncı ders anlatım föyü içerisinde çözünme çökelme dengesinden, yani siz K Ç Ç konusundan, çözünürlük çarpım sabitinden bahsedeceğiz. K Ç Ç'yi vererek çözünürlüğü bulmada, bulmadan, çözünürlüğü vererek K Ç Ç'yi hesaplamadan bahsedeceğiz. Bunun dışında çözünürlüğe etki eden faktörler üzerinde durup bunlarla ilgili sorular çözerek e, konuyu pekiştirmiş olacağız. İlk olarak çözünme çökelme tepkimesi. Arkadaşlar, çözünme çökelme dengesi dediğimiz K Ç Ç konusu suda az çözünen tuzların denge olayı. Bakın bu çok önemli bir ayrıntı. Şimdi ben bu kabı tekrar kendim çizmek istiyorum buraya. Şimdi şöyle bir kabınız olsun. E, içerisinde bir miktar saf su bulunsun. Sıcaklığı on derece olsun. Siz gelin bu saf suyun içerisine suda az çözünen bir tuz olan gümüş klorür katısından bir miktar ekleyin. Mesela iki gram ekleyin. Aslında burada şu soruyu sormanız lazım. E hocam, gümüş klorün suda az çözündüğünü nereden biliyorsunuz? Bunu hiçbir zaman siz bilmeyeceksiniz. Bu size her zaman verilecek. Bir tuzun, bu konu suda az çözünen tuzların denge olayı ya. Siz o tuzların suda az çözündüğünü ya K Ç Ç'si verilerek anlayacaksınız veya cümle içerisinde söylenilecek. Şu anda da ben diyorum ki gümüş klorür suda az çözünüyor. Şimdi siz iki gramı bunun içerisine attınız ya, attığınız anda çok az bir miktarı çözünecek. Mesela ne kadarı çözünsün? Azıcık bir gümüş artıyla klor eksi burada çözünsün. Hatta şöyle söyleyeyim ben size, sıfır virgül bir gramı çözündü. Geri kalan bir nokta dokuz gramı dibe çöktü. Tamam mı arkadaşlar? Katı olarak dibe çöktü. İşte çok az bir miktarı çözünüp de o çözeltiyi doygun hale getirdi. Yani sıfır virgül bir gramı çözünerek bu çözelti ne hale geldi? Doygun. Geri kalan kısmı ise dibe çöktü. Ve siz bunu şekle baktığınızda veya kaba baktığınızda sanki makro alemde çözünme olayı durmuş, dipteki katı miktarı hep sabit gibi gö- görüyorsunuz. Ama aslında mikro alemde dipteki katıdan, bakın dikkat, dikkat edin, dipteki katıdan biz görmesek bile çok az bir miktarda doygun çözeltiye iyonlar geliyor. Ama çözelti doygun olduğu için o fazladan gelen iyonları tekrar katı olarak dibe çökertiyor. İşte mikro alemde bir denge kuruluyor. Biz bu dengeye ne diyoruz arkadaşlar? Çözünme, çökelme dengesi diyoruz. Veya şöyle yazayım, çözünme çökelme dengesi demeyeyim de çözünürlük dengesi diyoruz. Bakın kelime olarak da ne kelimesini kullanıyorum? Denge. Denge kelimesini kullandığıma göre Çözünme hızı çökelme hızına denge anında ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. E hocam nereden anladınız? Arkadaşlar kimyasal denge konusunu anlatırken dengenin üç tane tanımından bahsettik. Bu çok önemliydi. İleri yöndeki hızın geri yöndeki hıza eşit olduğu an denge. İşte burada da çözünme hızının çökelme hızına eşit olduğu an denge demektir. Minimum enerjiyle maksimum düzensizliğin zıt yönde gerçekleştiği an denge. Burada da yine arkadaşlar minimumla maksimum denge kelimesini kullandığınız müddetçe zıt yönde olmak zorunda. Tamam mı arkadaşlar? Dikkat. Peki dengede miktarlar sabit, derişimler sabit kalır. Makro alemde olay durur, mikro alemde de devam eder. Dolayısıyla sizin elinizde gümüş klorür katısı vardı. Bu gümüş klorür katısını suyun içerisine attığınızda çözünme olayı gerçekleşti. Suyun içerisine azıcık gümüş artı verdi. Azıcık da klor eksi verdi. Anında çözeltiyi o azıcık miktarlarla doygun hale getirdi. Büyük bir kısmı da dibe çöktü. Ve denge nasıl gösterilir arkadaşlar? Çift okla. İşte çift okla gösterdiğimiz bu olay bir denge olayıdır arkadaşlar. Dolayısıyla tanım olarak şöyle bir tanım da yapabilirim. Bir de bu konuda aslında tanım olarak demeyeyim de çözünürlük kavramı var. Çözünürlük bildiğiniz molarite arkadaşlar. Şudur tanımı. Belirli bir sıcaklıkta ve basınçta bir litre doygun çözeltide çözünmüş olan maddenin mol sayısına biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Molar çözünürlüktür diyeceğiz. Tamam, dikkat edin. Yani bu bildiğiniz molarite arkadaşlar. Molar çözünürlük sevgili arkadaşlar doygun çözeltinin molaritesidir. Yani molar derişimidir. Tamam. Hatta molaritenin formülü neydi? N bölü V. İşte çözünürlük de budur arkadaşlar. Tamam. Bakın tanım olarak bir litrede çözünürlüğü buysa bu şu demektir. bir litrede on üzeri eksi üç mol çözünmüş tuz var ve bu çözelti doygun demektir arkadaşlar. Tamam, dikkat. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz suda az çözünen tuzların iyonlaşma denklemini yazarsak, mesela burada verilmiş X, M, Y, N katısı herhangi bir tuz. Ama şunu da söylüyorum, bu tuz suda az çözünüyor. Bunu biliyorsunuz. Suda az çözündüğü için nasıl göstereceksiniz bunu? Çift okla. Kaç tane X var? M tane. M, X'in değerliğine çaprazlayarak söyleyin, artı N. Kaç tane Y var? N tane. Y'nin değerliğine çaprazlayarak söyleyin, eksi M. Suda az çözünen tuzların iyonlaşma denklemi budur. Ve suda az çözündükleri için K Ç Ç sabiti vardır. K Ç Ç sabiti sadece ürünlere göre yazılır. Ürünlerdeki iyon derişimleri X artı M'nin derişimi, N'in derişimi, Katsayısı üstü olarak yazılır. Çarpı Y eksi M'in derişimi katsayısı üstü olarak. Bu bize yeni bir sabit olan ne sabitini verecektir? Çözünürlük çarpım sabiti. Çözünürlük çarpım sabiti K Ç Ç ile gösterilir. Tanımı da şudur arkadaşlar. Doygun çözeltideki iyon derişimlerinin çarpımı bize K Ç Ç'yi verir. Bakın hemen burada bir soru var. Aşağıdaki tuzların çözünme denklemlerini ve çözünürlük çarpımlarını ifade ediniz. Tamam. Şimdi ha bunlar verilmiş. K Ç, bakın çözünürlük çarpımları sorulduğuna göre bu tuzların hepsi suda az çözünüyor. Tamam. Peki çözünme denklemi nasıl olacak? Suda az çözünense bu bir katı tuz. Suyun içine atacaksınız. Kesinlikle çift okla göstereceksiniz. Kalsiyum artı iki, karbonat eksi iki diye iyonu diye iyonlaşır. K Ç Ç dediğimiz ifade ürünlere göre yazılır. Kalsiyum artı ikinin derişimi çarpı karbonatın derişimi. Peki gümüş sülfür için yazalım. Suda az çözünen bir tuz. Nasıl iyonlaşacak? Çift okla göstereceksiniz. Suda az çözündüğü için. iki mol gümüş artı bir iyonu verir. bir mol de kükürt eksi iki iyonu verir. K Ç Ç dediğimiz ifade ürünlere göre yazılır. Gümüş artı birin derişiminin karesi. Katsayısını üst olarak alıyorsunuz. Çarpı S eksi ikinin derişimi. Demir hidroksit. Suda az çözünen bir tuz. Çünkü K Ç Ç'si soruluyor. Çift okla göstereceksiniz. Demir artı üç katyonu ve üç mol hidroksit anyonu var. K Ç Ç'yi yazalım. K Ç Ç ürünlere göre yazılır. Ürünlerde demir artı üç katyonu var. Katsayısı bir çarpı. Hidroksit anyonu var. Katsayısını da üst olarak yazıyorsunuz üç diye. Tamam mı arkadaşlar? Peki. Çözünürlük çarpımının yani K Ç Ç'nin veya çözünürlüğün molarite nasıl bulunur? Şimdi size K Ç Ç verilir, molarite bulunur veya molarite verilir, K Ç Ç bulunur. Sevgili arkadaşlar bakın burada her birinde gümüş klorür suda az çözünen bir tuz iyonlaşma denklemi yapılmış. Bunun çözünürlüğüne S molar diyelim. İsterseniz X molar deyin. O zaman gümüşler de S molardır, klorlar da S molardır. K Ç Ç ürünlerdeki gümüşle klorun çarpımıdır. S çarpı S'den ne diyeceksiniz? S karedir. Şimdi ben kurşun iki kloruru kendim iyonlaştıracağım. Okuyunca olmuyor. Kurşun iki klorür katısı. Suda kurşun artı iki iyonları ve klor eksi iyonları verir. Çözünürlüğü S molarsa kurşunlar da S molardır. Klorlar iki S molardır. K Ç Ç dediğimiz ifade kurşunun derişimi çarpı klorun derişiminin karesidir. Yani S çarpı iki S'nin karesinden ne diyeceksiniz arkadaşlar? dört S küp. Bakın demir üç hidroksit. Çözünürlüğü S molarsa demirler de S molar, Hidroksitler üç S molar. K Ç Ç demir artı üçün derişimi çarpı O H'ın derişimidir. Demirler S molarsa hidroksit yerine de üç S'nin kübü derseniz yirmi yedi S dört olur. Tamam mı arkadaşlar? Hemen etkinliği yaparsak daha iyi anlayacaksınız şimdi. E, aşağıda verilen bilgileri kullanarak bileşiklerin çözünürlük çarpımları olan K Ç Ç'lerini bulunuz. Tamam. Molar çözünürlüğü iki çarpı on üzeri eksi üç molar olan magnezyum karbonat tuzunun K Ç Ç'si. Şimdi K Ç Ç'si sorulduğuna göre suda az çözünen bir tuz. Çift okla göstereceksiniz ve iyonlaşma denklemini yazacaksınız şu. Tamam. Peki çözünürlüğü iki çarpı on üzeri eksi üç molarsa magnezyumlarda iki çarpı on üzeri eksi üç molardır. Karbonatlarda iki çarpı on üzeri eksi üç molardır. K Ç Ç dediğimiz ifade magnezyumun derişimi çarpı karbonatın derişimidir. Buradan da K Ç Ç'yi hesaplarsak molaritelerini yazalım. iki çarpı on üzeri eksi üç çarpı iki çarpı on üzeri eksi üçten bu da kaç yapar? dört çarpı on üzeri eksi altı yapar. Tamam. Peki. B şıkkına bakalım. Doygun demir üç hidroksitin çözeltisindeki P O H beşmiş. Şimdi dikkat, K Ç Ç'si. İlk önce bileşiğin formülünü yazın. Bu çok önemli. Demir üç hidroksit. Oradaki üç demirin değerli. Hidroksit de eksi bir değerli kalır. Sizin formülünüz şudur. Demir O H üç. K Ç Ç'si sorulduğu için suda az çözünen bir tuz. Şu şekilde göstereceksiniz. Peki bunun P O H'ı beş ise hidroksitlerin derişimi kaçtır? on üzeri eksi beş. on üzeri eksi beş molarsa demirler on üzeri eksi beş bölü üç molardır. Şimdi K Ç Ç dediğimiz ifade demir artı üçün derişimi çarpı hidroksidin derişiminin kübüdür. Şimdi yerleştirelim yerine isterseniz. Demir artı üçler on üzeri eksi beş bölü üç, hidroksit de on üzeri eksi beşin kübü arkadaşlar. Buradan da ne çıkacaktır? İşlem hatası yapmazsak eğer. E, şöyle bir bakalım. bire üç demir üç hidroksit P O H'ı beş değil mi? Evet, doğru yaptık. İşlemimizi yaparsak bir bölü üç çarpı on üzeri eksi on beş yapacaktır arkadaşlar. Tamam. Evet, bir bölü üç çarpı on üzeri eksi on beş yapar. Şurada demir iki mi? Pardon, burayı yanlış görmüşüz arkadaşlar. Hmm, düzeltelim mi hemen? Şöyle bir düzelteceğim tekrardan. Şurası üç değil ikiymiş. Tamam, ben de diyorum niye böyle bir sayı çıktı. Demir iki hidroksit katısı şöyle. Şimdi oldu, pardon. Hemen düzeltiyorum.
Tekrar baştan aldım. Burası on üzeri eksi beş. Burası on üzeri eksi beş bölü iki. Şimdi oldu arkadaşlar. K Ç Ç dediğimiz ifade demirin derişimi çarpı hidroksidin derişiminin karesi. O da kaç yapar? beş çarpı on üzeri eksi on altı yapar. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi C şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. iki litre e, doygun kurşun iki iyodür e, çözeltisinde, iyodür çözeltisinde sıfır virgül dokuz yüz yirmi iki gram çözünmüş kurşun iki iyodür bulunmaktadır. Buna göre bileşiğin K Ç Ç'si nedir? İlk önce bunun bir molaritesini hesaplayalım. Bir molünü hesaplayalım. Kütlesi sıfır virgül dokuz yüz yirmi iki. Mol kütlesi dört yüz altmış bir. Demek ki iki çarpı on üzeri eksi üç molmuş. Bir de molaritesini hesaplayalım. Molümüz iki çarpı on üzeri eksi üç. Hacmimiz iki litre. on üzeri eksi üç molar. Şimdi bu bulduğunuz çözünürlük. Kurşun iki iyodür katısını eğer biz iyonlaştırırsak şu şekilde iyonlaşacaktır. P B artı iki, iki mol iyot eksi. Molaritesi on üzeri eksi üç molarsa kurşunlar da on üzeri eksi üç, iyotlar iki çarpı on üzeri eksi üç molardır. K Ç Ç dediğimiz ifade nedir? Kurşunun derişimi çarpı iyodun derişiminin karesidir. Yerleştirelim. on üzeri eksi üç çarpı iki çarpı on üzeri eksi üçün karesinden dört çarpı on üzeri eksi dokuz olur. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi D şıkkına bakalım. Kalsiyum fosfat katısıyla hazırlanmış beş yüz mililitrelik çözeltideki doygun çözeltinin molü beş çarpı on üzeri eksi yedi mol katı bulunmakta. K Ç Ç'si nedir? İlk önce şuradan molaritesini hesaplayalım mı? Molümüz beş çarpı on üzeri eksi yedi mol. Hacmimiz ne kadar? Şurada yazıyordu beş yüz mililitre, sıfır nokta beş litre. on üzeri eksi altı molar yapar. Şimdi kalsiyum fosfat katısı arkadaşlar dikkat edin. Şu şekilde iyonlaşacak. K Ç Ç'si sorulduğu için suda az çözünen bir tuzdur. üç mol kalsiyum iyonu, iki mol de fosfat iyonu verir. Molaritesi on üzeri eksi altı molarsa çözünürlüğü üç çarpı on üzeri eksi altı molar kalsiyum, iki çarpı on üzeri eksi altı molar fosfat iyonu verir. K Ç Ç dediğimiz ifade kalsiyumun derişiminin kübü çarpı fosfatın derişiminin karesi. Yerleştirelim. üç çarpı on üzeri eksi altının kübü çarpı iki çarpı on üzeri eksi altının karesi. E, buradan da arkadaşlar yirmi yedi çarpı dörtten yüz sekiz çarpı on üzeri eksi otuz yapar. E, bu şekilde bulmuş oluruz cevabı. Tamam mı arkadaşlar? Çözünürlük verilip K Ç Ç Böyle bulunur. Peki tam tersi K Ç Ç verilip çözünürlük nasıl bulunur? Yani molarite nasıl bulunur? Burada da şöyle yapacaksınız. Şimdi K Ç Ç'si verilen krom üç hidroksit e, bileşiğinin molar çözünürlüğü kaçtır? Burada da arkadaşlar yine denkleminizi bu şekilde açacaksınız. Bakın açalım tek tek sizinle birlikte. Krom iyonları var. üç mol hidroksit iyonu var. Ben çözünürlüğüne S molar dersem burası da S'dir. Burası da üç S'dir. K Ç Ç dediğimiz ifade kromların derişimi çarpı hidroksitlerin derişiminin kübüdür. K Ç Ç bize kaç verilmiş orada arkadaşlar? yirmi yedi çarpı on üzeri eksi yirmi sekiz. Ee, bu da yirmi yedi üzeri yirmi yedi çarpı S üzeri dörttür. Şu yirmi yediler giderse S dediğimiz değer on üzeri eksi yedi molar olacaktır arkadaşlar. Çözünürlük on üzeri eksi yedi molar olur. Tamam. Bakın bir soru daha yine K Ç Ç verilmiş, çözünürlük soruluyor. Gümüş sülfatın K Ç Ç'si verilmiş, gümüşlerin derişimi kaç molardır doygun çözeltide? Tamam. Yine aynı şeyi yapacağız. İlk önce gümüş sülfat katısını bir iyonlaştıralım arkadaşlar. Şu şekilde iyonlaşacaktır. iki mol gümüş, bir mol sülfat iyonu. Çözünürlüğü S molar olsun. Gümüşler de iki S molar, sülfatlar S molar olur. K Ç Ç dediğimiz ifade dört çarpı on üzeri eksi altı olarak şurada bize verilmiş. Tamam. Buradan gümüşlerin derişimi iki S'nin karesi çarpı S. O da dört S küp yapar. S'ler giderse çözünürlük on üzeri eksi iki molar olur. Bize gümüşlerin derişimini sorduğuna göre iki çarpı on üzeri eksi iki molar olacaktır. C şıkkına bakalım. Stransiyum sülfat tuzunun çözünürlük çarpım sabiti verilmiş. iki litre e, doygun stransiyum sülfat çözeltisinde kaç miligram çözünmüş bulunur? Bayağı işlemimiz var. Şöyle bakalım arkadaşlar. İlk önce bu tuzu biz bir iyonlaştıralım. Stransiyum sülfat suda az çözünen bir tuz. Çünkü K Ç Ç'si verilmiş. Tamam. Peki ben bunun çözünürlüğüne S molar diyorum. Burası da S molar, burası da S molar. K Ç Ç dört çarpı on üzeri eksi sekiz olarak verilmiş burada. Tamam. Bu da neye eşittir? S çarpı S'den S kareye eşittir. Stransiyum ve sülfat iyonlarının derişimlerinin çarpımına eşittir. Çözünürlüğümüz iki çarpı on üzeri eksi dört molar olur. Bakın molariteyi buradan bulduk. Hacim ne kadar? iki litre. O zaman molarite eşittir N bölü V derim. Molaritem iki çarpı on üzeri eksi dört. N bölü iki litre dersem çözünen molüm dört çarpı on üzeri eksi dört mol olur. Peki bir molü ne kadar bu tuzun? yüz seksen dört gram.
Tamam. E, dört çarpı on üzeri eksi dört molü kaç gramdır dersek şöyle çarptığımızda yedi yüz otuz altı çarpı on üzeri eksi dört gram olacak. Bu kadar gram. Kaç miligram dediğine göre bir gram bin miligramdır. bin ile çarparsanız o zaman arkadaşlar yetmiş üç virgül altı milim. Şimdi arkadaşlar D şıkkıyla devam edelim. Magnezyum hidroksit bileşiğinin çözünürlük çarpım sabiti beş çarpı on üzeri eksi on, pH değeri kaçtır? Şimdi bakın e, az önce ben de takıldım aslında burada. Bunu matematiksel olarak nasıl çözeceğiz? Bir kez suda az çözünen bir tuz magnezyum hidroksit ve magnezyum iyonuyla hidroksit iyonları içermekte. Şimdi ben bunun çözünürlüğüne S molar dersem, burasına molar diyelim. O zaman magnezyumlarda S molar, hidroksitler iki S molardır. Şimdi K Ç Ç dediğimiz ifade magnezyumun derişimi çarpı hidroksidin derişiminin karesidir. Şimdi K Ç Ç yukarıda beş çarpı on üzeri eksi on verilmiş. Bu da dört S kübe eşit. E hocam buradan S'yi nasıl bulacağım? Haklısınız. Ama bu beni aşıyor. Bundan sonrası matematik. Fakat yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi bu dördü arkadaşlar paydaya atalım. S küp eşittir. E, şöyle olacaktır. beş bölü dört çarpı on üzeri eksi onu da paydaya attım. E, hatta evet öyle yapalım. on üzeri on olsun. Tamam mı? Şimdi bunu da şöyle yazayım ben. beş, e, kırk çarpı on üzeri dokuz şeklinde yazdım. Şu beş ile kırkı sadeleştireyim, bire sekiz. Bu da şöyle olacaktır. bir bölü ikinin kübü çarpı on üzeri üçün kübü oldu. Gördünüz mü? Buradan da S küp olduğu için her iki tarafın küp kökünü alırsak arkadaşlar, S dediğimiz ifade bir bölü iki çarpı on üzeri üç yapar. Yani on üzeri eksi üç bölü iki yapar. Güzel. Matematiksel olarak çözdük. Şimdi arkadaşlar dikkat. Biz S'yi bulduk burada. Tamam mı? Yani e, bize pH'ını soruyor. S'yi bulduğumuza göre O H'lar ne olacaktır? iki çarpı on üzeri eksi üç bölü ikiden on üzeri eksi üç molar olur. O zaman P O H dediğimiz değer üçtür. P H dediğimiz değer on birdir. Burada birazcık arkadaşlar matematiğinizi konuş-, konuşturacaksınız. Tamam mı? Dikkat. Peki. Örnek bir ile devam edelim. Sabit sıcaklıkta tuzunun suda çözünürken ortama verdiği iyonların derişim zaman grafiği verilmiş. E, T anında çözelti dengede olduğuna göre K Ç Ç çözünürlük çarpım sabiti K Ç Ç kaçtır? İlk önce tuzun bir formülünü yazın. Bakın bu klasik Ö S Y M sorusudur. X'ten iki tane varsa Y'den üç tane var. Yani sizin tuzunuzun formülü şudur arkadaşlar. X'ten iki tane, Y'den üç tane var.
K Ç Ç'si sorulduğuna göre suda az çözünen bir tuz ve iyonlaşma denklemi böyle olacaktır. D, T anı denge anı. Denge anında X'in derişimi iki çarpı X burası, evet iki çarpı on üzeri eksi dört molar. Y'nin derişimi üç çarpı on üzeri eksi dört molar. K Ç Ç dediğimiz ifade X artı üçün derişiminin karesi, Y eksi ikinin derişiminin kübüdür. Buradan da K Ç Ç arkadaşlar X'ler iki çarpı on üzeri eksi dördün karesi, üç çarpı on üzeri eksi dördün kübü dersek arkadaşlar. Burası da yüz sekiz çarpı on üzeri arkadaşlar yirmi çıkar. E, cevabımız bir virgül sıfır sekiz on üzeri eksi sekizdir. C on sekizdir. Cevap B şıkkı olur. Örnek iki, iki bin on dörtte gelmiş. Bakalım. Belirli bir sıcaklıkta demir iki hidroksidin çözünürlük çarpım sabiti dört çarpı on üzeri eksi on beştir. E, sudaki çözünürlüğü yani molaritesi kaçtır diyor. Güzel. İlk önce tuzun bir formülünü yazın. Demir iki hidroksit şudur arkadaşlar. Suyun içerisine attığınızda demir artı iki iyonu ve iki mol hidroksit iyonu şeklinde iyonlaşacak. E, çözünürlüğüne x molar diyelim. O zaman demir artı ikiler de x molar, hidroksitler iki x molardır. K Ç Ç dediğimiz ifade demir artı ikinin derişimi hidroksidin derişiminin karesidir. K Ç Ç bize dört çarpı on üzeri eksi on beş olarak verilmiş. dört x kübe eşitlersek x değeri on üzeri eksi beş molardır. Yani çözünürlüğü on üzeri eksi beş molarla cevap B şıkkı olur. Üçüncü örneğe bakalım. Belirli bir sıcaklıkta gümüş sülfür katısının çözünürlüğü iki yüz kırk sekiz çarpı on üzeri eksi on yedi gram bölü litredir. Bakın burada dikkat, birime dikkat edin, gram. Tamam. K Ç Ç'si kaçtır? Şimdi arkadaşlar, şimdi siz gümüş iki sülfürü iyonlaştırırsanız şu şekilde iyonlaştırırsınız, tamam mı? Şimdi bunun çözünürlüğüne x molar derseniz gümüşler iki x molar, kükürtler de x molardır. K Ç Ç dediğimiz ifade gümüşün derişiminin karesi çar-, e, çarpı sülfürün derişimidir. Yani K Ç Ç'ye neye eşittir? dört x kübe eşittir. Ama K Ç Ç'yi mol böl, e, pardon burada çözünürlüğü vermiş. Yani x'i vermiş. Gram bölü litre. Bu gramı mole çevireceksiniz hemen. Şöyle bir silmek istiyorum. Tamam. iki virgül kırk sekiz, şöyle bir tık daha aşağıya alayım. Kütlesi şöyle yazalım. iki yüz kırk sekiz çarpı on üzeri eksi on yedi gram. iki yüz kırk sekize bölersem on üzeri eksi yedi mol. Bir de payda da litre var. bir litredeki. Molaritesi budur. O zaman x değerimiz on üzeri eksi yedidir. Yerleştirirsek dört çarpı on üzeri eksi yedinin kübü olacaktır. Bu da arkadaşlar böyle bir durumda cevabımız dört çarpı pardon on yedi. Şurası on yedi. on yedinin kübü olacaktır. dört çarpı on üzeri eksi elli bir olur. Cevap C şıkkıdır.
X iki Y tuzunun T derecedeki çözünürlük çarpımı dört çarpı on üzeri eksi altıdır. Bu tuzun on beş virgül altı gramı suda tamamen çözünerek beş litrelik doygun çözelti hazırlanıyor. Mol kütlesi nedir? Tamam. Şimdi ilk önce bu tuzu bir iyonlaştıralım arkadaşlar. Suda az çözünen bir tuz ve şu şekilde iyonlaşacak. Tamam. Ben şimdi bunun çözünürlüğüne S molar diyorum. O zaman X'ler iki S molar, Y'ler de S molardır. K Ç Ç dediğimiz ifade bize dört çarpı on üzeri eksi altı olarak verilmiş. E, iki S'nin karesi, X artıların derişiminin karesi, Y eksi ikinin derişimidir. dört çarpı on üzeri eksi altı eşittir dört S küpten. S dediğimiz ifade on üzeri eksi iki molar. Yani bu tuzun çözünürlüğü budur. Tamam. Molariteyi bulduk. Molarite eşittir N bölü V dersek molaritemiz on üzeri eksi iki. Hacmimiz burada verilmiş. Ne kadar verilmiş? beş litre. Molümüzü hesaplarız. Molümüz de beş çarpı on üzeri eksi iki moldür. Bunu da hesapladık. Peki bu kadar molü kaç gram? on beş virgül altı gram. beş çarpı on üzeri eksi iki molü on beş virgül altı gramsa bir molü kaç gramdır dersek arkadaşlar? Şöyle olacaktır bu da. bin beş yüz altmış bölü beş yapar. O da arkadaşlar üç yüz on iki gram bölü mol yapacaktır. Cevap C şıkkı olur. Tamam. Beşinci örneğe de bakalım. elli miligram baryum karbonat katısı üzerine saf su ilave edilerek T derecede on litre çözelti hazırlanıyor. E, buna göre kaç miligram baryum karbonat çözünmeden kalır? Bakın bu çok güzel bir soru. Şimdi K Ç Ç çözünen kısmı veriyor bana. O zaman baryum karbonatın ilk önce K Ç Ç'den molaritesini bulalım. Yani çözünen kısmının molaritesini bulalım. Şöyle iyonlaşma denklemini yazdım. Çözünürlüğüne X molar diyorum. Baryum artı ikiler de X molardır. Karbonatlar da X molardır. K Ç Ç dediğimiz değer on üzeri eksi on eşittir X kare dersek X dediğimiz değer on üzeri eksi beş molar olacaktır. Şimdi molariteyi bulduk. Molarite eşittir N bölü V'den. Molaritemiz on üzeri eksi beş molar. Hacmimiz burada verilmiş on litre. O zaman çözünen mol sayımız on üzeri eksi dört mol olur. Şimdi bakın bu çözünenin molü. Kütlesini hesaplayalım. bir molü yüz doksan yedi gram olduğuna göre on üzeri eksi dört molü yüz doksan yedi çarpı on üzeri eksi dört gram. Kaç miligramdır? Çarpı bin derseniz o da ne yapar arkadaşlar böyle bir durumda? on dokuz virgül yedi miligram çözünen kısım.
Gördünüz mü? Bu önemli. Yani K Ç Ç'den bulduğunuz çözünen kısım. Sizde ne kadar vardı? elli miligram. elli miligramın on dokuz virgül yedi miligramı eğer çözündüyse aradaki fark da neyi verecektir bana? otuz virgül üç miligramda çöken kısmı verecektir. Cevap A şıkkı olur. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Dikkat. Tamam. Şimdi bir de çözünürlüğe etki eden faktörler var. Çözünürlüğe etki eden faktörlerden bir tanesi çözücü cinsi, çözünen cinsi. Diğeri sıcaklık, basınç, ortak iyon. Şimdi burada sıcaklığın etkisine baktığımızda arkadaşlar şöyle ifade edeyim. Ee, sıcaklık arttıkça endotermik reaksiyonlarda sıcaklık arttıkça daima çözünürlük artar. Neden? Isı ifadesi sol tarafta. Siz sol tarafı ısıtırsanız sıcaklık artar. Artan ısıyı azaltmak için denge sağa kaydığı için çözünürlük artacaktır arkadaşlar kesinlikle. E, sağa kaydığından dolayı iyon derişimleri de artar. Sıcaklık arttığında K kesinlikle değişiyor ve ürün derişimi arttığı için K Ç Ç artar. Sıcaklık arttıkça çözünme hızı kesinlikle artar. Katı biraz daha çözünüp iyon verdiği için katı kütlesi ne olacaktır arkadaşlar? Azalma olacaktır. Peki egzotermik reaksiyonlarda ise sıcaklık arttıkça arkadaşlar çözünürlük azalır. Neden? Isı ifadesi sağ tarafta. Siz sağ tarafın sıcaklığını artırırsanız sağ taraf ısındı. Isınan sağ tarafı soğutmak için denge sola kayar. Sola kaydığı için arkadaşlar çözünürlük azalır. Sola kaydığı için X artı ve Y eksilerin derişimi azalacaktır. K Ç Ç sıcaklığa bağlı, ürün derişimi azaldığından dolayı sıcaklıktan dolayı K Ç Ç küçülür. Bir miktar daha sola kaydığı için katı kütlesinde artma olacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla bunlara dikkat ediyorsunuz. Şimdi sizinle birlikte şöyle bir etkinlik dördümüzü de yapalım. Şekildeki kapta çözünürlüğü endotermik olan, suda az çözünen X iki Y tuzunun doygun çözeltisi var. yirmi beş dereceden on dereceye sıcaklık düşürülüyor. Boşlukları doldurunuz. Ben tepkimemi yazayım. X iki Y katısı dipte katısı olduğuna göre suda az çözünmüş. İyonlaşma denklemi şu şekilde olacak. Endotermik olduğuna göre artı sıfır burada. Şimdi yirmi beş dereceden on dereceye düşürüldüğüne göre sıcaklık düşüyor. Sıcaklık azaldıkça azalan sol tarafın sıcaklığını artırmak için denge sola kayar. Denge sola kaydığına göre çözünürlük ne yapacaktır? Azalacaktır. Sola kaydığı için X artı bir iyonlarının derişimi de azalır. Şimdi burada sıcaklık değişiyor. Sıcaklık değiştiğine göre kesinlikle K Ç Ç değişecek. Ürün girenler lehine kaydığı için K Ç Ç de azalacaktır. Sıcaklık azaldığı için kesinlikle hız arkadaşlar azalır. Çünkü hızla sıcaklık doğru orantılıdır.
Sola kaydığına göre bir miktar daha katı oluştuğundan dolayı katı kütlesi artar. Yine iyonlar birleşip katıya dönüştüğünden dolayı iyon derişimi azaldığı için iletkenliğe de ne dersiniz arkadaşlar? Azalır ifadesini kullanırsınız.